Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaprak sarması yapıyoruz. Öncelikle içimizi hazırlıyoruz. Bir orta boy soğanı ince ince doğruyoruz. Tüm püf noktalarıyla anlatacağım sizlere. Kalem gibi incecik sarmalar yapacağız. 3 adet sarımsak doğruyorum içerisine. Sarımsakları da ince ince doğruyorum. Kesinlikle ince olsun. 300 gram kıyma kullandım. Koyun kıyma kullandım ben. Sizler dana kullanabilirsiniz. 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı karabiber. 1 yemek kaşığı salça. Zeytinyağı ve mısır özü. Yaklaşık 1 çay bardağı kadar. Tüm malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 2 su bardağı pirincimi yıkayıp ekleyeceğim. Pirincimi yıkadım güzelce. Tekrardan karıştırıyorum. Siz isterseniz içerisine domates, maydanoz, taze biber de koyabilirsiniz. İçim hazır. Asma yapraklarını sıcak suya alıyorum. Sararmaları için. Yaklaşık 3 dakikada zaten sararıyor. Sıcak suyu üzerine ekledim. Şöyle göstereyim. Sarmalarımızı kalem gibi sarıyoruz. İncecik olacaklar. Ben bugün ince yapıyorum. Siz dilerseniz dolma gibi de yapabilirsiniz. Tam uç kısmına koyduğum yaprağımı azıcık gerdirdim. Kenarlarını içe doğru katlıyorum ve sıkı sıkı sarıyorum. Şöyle göstereyim. Tekrardan yaprağımı açtım. İçimi koydum. Tam uç kısmına. Kapatıyorum. Çektim. Kenarlarını içine katladım. Ve sıkı sıkı sarıyorum. İnceliğini görebiliyorsunuz. Dediğim gibi içine daha çok koyup daha kalın yapabilirsiniz. İçini koyduktan sonra üzerine kapattığınız yaprağı o bir taraftan çekip gerdirince zaten sıkı oluyor. Kenarlarını güzelce kapatıp iyice sarıyorum.
Kalem gibi sarmalarım. Tenceremin dibine yapraklarımın uç kısımlarını kestiğim saplarını koyuyorum. 2 tane de kuru biber doldurdum. Çok güzel bir koku veriyor hem kuru biberler. Yapraklarımı yavaş yavaş dizmeye başlıyorum. Güzelce dizeceğim. En alt kısmı düz olsun diye böyle karışık dizdim. Ama sonra şekil vererek çıkacağım yukarıya doğru. Sarmalarımın inceliğini görebiliyorsunuz. Yavaş yavaş diziyorum. O yaprakların sapı ekşilik veriyor. Ekstra limon kullanmıyorum. Taze yaprak zaten. Siz dilerseniz ekstra limon da kesip koyabilirsiniz. Sarmalarımın hepsini diziyorum. Ben böyle pişirirken diziyorum. Siz istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Ben annemden böyle öğrendim. Sarmalarımı dizdim. Üzerine sarma taşımı koyuyorum. Sizde sarma taşı yoksa bir tabağa da ters kapatabilirsiniz. Ve üzerine sıcak suyumu ekliyorum. Sarmaları geçene kadar fazla koymuyoruz. Kaynar suyumuzu ekliyoruz. Önce orta ateşte pişirmeye başlıyoruz. Sarma kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıyoruz. Kapağını kapattık. Ocağa aldık. Sarmam kaynamaya başladı. Ocağın altını kısıyorum. Yemeğim pişti. Şöyle göstereyim. Harika oldu. Biberlerim de. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.